Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin dokuz model Land Rover Freelander iki. Aracımıza dokuz inç cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın şu ilgili alanda bulunan ceplik kısmına dokuz inç çerçevemiz ta ki buralardan başlıyor. Orijinal ana ünitenin etrafını kaplayıp havalandırma peteklerini kaplıyor. Izgaralar, orijinal ızgaralar arka taraftan takılıyor çerçevenin içerisine ve oluşan, e, bu ceplik kısmında oluşan boşluğa da dokuz inç cihazımız oturuyor. Bu şekilde bir çerçeve yapısı var. İkinci önemli konu, aracın orijinal C D radyo yuvasını bozmadık. Burada kalmak durumunda. Bunun iki türlü sebebi var. Birinci sebep, aracın orijinal M O S sistemi ana ünite çalış, ana ünite üzerine çalıştığı için ayırmamamız gerekiyor. A U X üzerinden sesi, e, altyapıya alıyoruz. A U X'ta tutması lazım. Optimum seviyede böyle on beşli yirmili seviyelerde tutması yeterli. Sonra direksiyon kumandası üzerinden, e, öndeki yeni takılan cihaz kontrol olabiliyor. beş fonksiyonlu direksiyon kumandası tamamını cihaz üzerinde çalıştırdık. Şöyle gösterelim. Kanal geçişleri şöyle gibi. Keza U S B'de de bu tuşlar sorunsuz çalışacak. Mod tuşunda kaynaklar arası geçiş olarak ayarladık. U S B'ye geçti. Yine U S B'de çalışıyor. Ses açma kapama.
Is it a New Year's Eve celebration in Kazakhstan? Yeah, what's going on?
Orijinal direksiyon kumandası da cihaz üzerinde çalıştı. Bu da bu dokunuşumuz. Cihaza bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman geri vites devreye giriyor. Bir eklentimiz de ön kamera. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman ön kamera devreye giriyor. Cihazımızın özelliği yaklaşık on saniye kalacak ekranda. Sonra ana menüye geri dönüş yapacak. Bu süre cihazın menüsünden uzatılabiliyor. on beş ya da yirmi saniye maksimum. Biz on saniyeye göre ayarladık. Tekrar edelim. Araç park pozisyonu almak için geri vitesi aldığımızda geri vitesi alıyoruz. Aracı park ettiğimizi düşünelim. Parkı tamamlayacağız. Öne doğru da hareket edeceğiz. on saniye sonra cihaz ana menüye dönmüş olacak. Böylelikle bu büyük boyuttaki aracı park etmek için hem ön hem arka kamera, e, özelliği kazandırmış oldu kullanıcıya. Cihazımız neler yapabiliyor ondan bahsedelim. İki türlü navigasyon var. Bir G P S üzerinden, iki Google haritalar, Yandex Trafik ya da Waze gibi internet paylaşıldığında çalışan uygulamalar. Radyo kısmı, telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı, e, U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. Şu anda dahili hafızadaki müzikler çalışıyor.
Bir de U S B örnek gösterelim. Cihazımız internet tabanlı olduğu için internet paylaştırıldığı zaman YouTube, Spotify ya da birçok uygulama Google Play Store hesabı üzerinden kurulup kullanıcı istediği multimedya deneyimini yaşayabilecek araç içerisinde. Cihazımızın teknik özellikleri nasıl? Android on işletim sistemi var. dokuz inç I P S ekrana sahip, bin yirmi dörde altı yüz çözünürlükte, iki gigabayt RAM, dört çekirdek ve otuz ikide dahili hafızası var cihazımızın. Ee, standart bir kullanıcı için, e, akıllı telefonlardan aldığı o dokunmatik hassasiyeti ve hızı cihaz üzerinde yakalayabiliyor. E, performanslı bir ürünümüzdür. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk.